Doğrusu hemen hemen bütün gecelerimi böyle şeyler hayal ederek geçiriyorum ben.
Hayal mi?
Evet.
Hayalmiş. Saçmalık bu. Böyle bir şeyler yapamazsın sen. Ne yapabileceğini söyleyeyim. Gidip bir işe girersin. Evet, gidip küçük ve sıradan bir iş bulursun kendine ve sürünürsün. Mesela lokantada yerleri temizlersin ya da tuvalet temizlersin. Ve bu işe de dört elle sarılırsın. Çünkü değerli olan budur. İnan bana dostum, en tatlı para o paradır. Sonra ertesi gün patronun çıkıp gelir. Seni teftiş edecektir. Gözlerine bakamazsın. Yere bakmak zorundasın. Çünkü gözlerindeki dehşeti görmek istemezsin. Yoksa kendine hakim olamayıp onu yumruklamaya başlayabilirsin. Tekrar geri dönmek istemediğin için gözünü yerden kaldıramazsın. Bu söylediklerimi sakın aklından çıkarma. Anladın mı? Sonra yerleri dikkatle incelerken bak, burayı gözden kaçırmışsın diyecektir. Nasıl olur da bunu ihmal edersin? Peki ya buradaki noktaya ne demeli ha? O zaman ondan özür dileyecek ve oradaki noktayı da temizleyeceksin. O noktayı temizlemek zorundasın. Hem de pırıl pırıl olana kadar. Cuma günleri de paranı alacaksın. Eğer bunu başarabilirsen zamanla büyük şirketlerin başına bile geçebilirsin. Bunu unutma sakın. Yeter ki bunu başar.
Saçmalama Manny. Ben böyle pis işlere gelemem. Hapiste olmayı buna tercih ederim.
Sen adam olmazsın evlat. Adam olmazsın.
Böyle bir şeyi sen yapabilir misin?
Keşke yapabilseydim. Keşke yapabilseydim.